Saracağız. Kocaeli'de biz bu depremi yaşadık biliyorsunuz. O zaman biz de Kocaeli'de çok Maraşlı gördük. Allah razı olsun işte böyle.
Geçmiş olsun baba, geçmiş olsun inşallah.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Biz birbirimize destek olmayacağız da kim olacak?
Böylesi şey mi çetin?
Acıları birlikte saracağız. Rabbim bir daha ülkemize, milletimize, tüm insanlığa böyle büyük acılar yaşatmasın diyorum. Ama biz Körfezliler olarak, Körfez olarak yardımlarımız, yardım seferberliğimiz devam ediyor.
Sabah itibariyle buradaydınız ve emin olun öyle bir koordine oldunuz ki sanki buranın belediyesiymişsiniz gibi sahaya o kadar hakim oldunuz ve adaletli bir şekilde en ufak ücralara bile yardımlaştırdınız. Bizim gönlümüze taht kurdunuz. Yani biz sizlerle ısındık ve sizlerle ayakta kaldık. Emin olun ki bu mahallemizin bu organizasyonda haberim yok idi ama o kadar gönlü güzel insanlarımız var ki.